Arkadaşlar arkadaşlar bugün Brawl Stars'a tam giriyordum. Güncelleme ile karşılaştım. Ben güncelleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, demin güncelleme geldi, hiç anlamadım. Ay bir dakika. Brawl Stars'a bir girelim. yüzde yüz güncellendi. Bu ne ya? yirmi. Aa, güncelledi ve güncelliyor arkadaşlar. Ben şimdi neyi sileyim ki? Şunu sileyim. Hemen bir siliyorum. Ve arkadaşlar birkaç şey silince oyna yazdı, oynuyorum. Güncellenmiş hızlı bir şekilde, bayağı hızlı olmuş. Güncellememizi de yaptık yani. Ne güncellendi? Bir şey değil herhalde. Şimdi arkadaşlar bugün ben gene... Aa! Arkadaşlar bunlar gelmiş. Mutant şeyleri gelmiş. Bir hesaplaşmada bir de temizlikte. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmaya bir girelim. Kazanacağım gibi. Kazanacak gibi duruyorum. Arkadaşlar bazıları bir oynadım da bayağı iyiymiş. Bunu da anladım. Harita biraz garip. Max Chavash. Bak git git git. Ya beni bazınla bilmiyorsunuz siz. Baza niye karışıyorsunuz ki yani? Bazın arkadaşlar nasıl biri olma nasıl biri olmadığını nasıl biri olduğunu bilmeyen kişi maç kaybeder. Bu tek de belli. Şunlar bir savaşsın. Ben birazdan kullanacağım. Ha. Gel gel gel. Hoppa. Hop. Aa. <gasps> Nasıl?
E mutant. Ne oldu ki, ben anlamadım. Herhalde arkadaşlar birinci olan alıyor mutantı. Şimdi siz görürsünüz. Bu kadar baz ama abi ya. Bu kadar baz olmaz ki. Olamaz. Bak işte. Yok olmaz. Ya bu kadar baz olunca oyunun tadı çıkmıyor arkadaşlar. Her yer baz dolu. Atma, atma. Yahu! Ya herkes mutantsı arkadaşlar, olmuyor ki böyle. Sen değilsin. Değil mi? Olmadı. Ya bari biraz doldurabilseydin. Hayır, hayır, hayır. Hayır, atma, atma. Olmuyor mu atmasan? Ya o da gitti ya. Aa, şunu yakalanmaya. Üç. Hadi iki, hadi iki. Gir şuraya. İki, iki, iki. Ama kalan arkadaşlar ikisi de mutant galiba. Eyvah. Öldürme. Beni öldürme. Ya. Öf. Yumurta geldi mi bari? Heh. Ha gitti. Mutant yok. Of, gelseydi zaten şaşardım. Neden ya?
Üf, üf. Al işte, oyun tadı kaçtı ki. Şimdiden kaçtı yani. Bu ne? Ben oynamıyorum ya arkadaşlar, bırakacağım. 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 Olmazdı ki böyle. Aa, böyle olmaz. Yapma. Bak yapma. Ya. Al işte ya. Üf. Neyse ya. Videoyu keseceğim arkadaşlar ya. Dayanamıyorum. Şöyle olacak. Böyle olacak işte. Tek baz olacak. Öyle olursa deminki gibi olur. Oyunun tadı kaçar. Ben biliyorum yani öyle oyunun tadı kaçacağını. Böyle olacak işte. Tek baz. Hı. Böyle. Sen yanlış, yanlış öğrenmişsin Brawl Stars. Brawl Stars. Düzgün böyle yap. Nerede şunlar ya? Bir yerden çıkacaklar illaki. Hadi senize. Ya hadi. Aha. Şimdi buldum. Gel bakayım sen. İnanılmaz gıcıksın. Aha, sen de şurada mısın? Tamam, bekle. Bekle dur. Gel. Evet. Böyle. Bundan mutant çıksın şu yumurtadan. Yumurta çıkmazsa Ya. Ha. Tam mutantlar olsun olsun da tam aynı böyle olacak. Tek bas. Business. Biliyorum. Ya iki yük alma benden önce. Aha. Ya sen de mi iki yüksün? Teşekkürler. Atmasan iyi olur. Hop. Yapma. Ya yapma yapma. Ya. Yapma. Anlamıyorum ya. Dilden anlamıyor bu. Ya bay bay ya.